Biz bir ateş çemberinin içerisindeyiz. Bu ateş çemberine karşı Türk milletinin çıkartacağı, kendisini savunmada kılıç ve kalkanı olacak kişiler işte bu genç subaylardır. Bu gençleri şehit olmaya yolluyorsunuz. Bu gençleri gazi olmaya yolluyorsunuz. Bu gençlerin emrine onlar tarafından yönetilmek üzere askerlerinizi veriyorsunuz ve sonra bu gençler ebedi başkomutanları Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ülkenin bağımsızlığını koruyacaklarına ant içip mevcut anayasayı savunacakları doğrultusunda ifadede bulunduğunda da bunları darbeci olarak suçluyorsunuz. Bakın, bu gerçekten Türk milletine, Türk devletine yönelik bir sürekli suikastin içerisinde olan bir zihniyet tarafından yapılabilir. Ancak artık 2007'den beri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne içeriden ve dışarıdan yapılan bütün saldırıların önünü açan bu zihniyet Türk Silahlı Kuvvetleri ile daha fazla oynamayı bırakmalıdır. Erdoğan diyor ki iç cephe çok önemlidir. Nihayet bu noktaya kendisi de geldi. Evet, iç cephe çok önemlidir. İç cephe milli birlik demektir. Ama milli birliği ancak bu anayasaya ve Atatürk'e sadık subaylarla koruyabilirsiniz. Yoksa şeyhlere bağlı, üzerine üniforma giyen subayımsılarla ancak anayasaya ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı 15 Temmuz'da olduğu gibi darbe yapılır. Şeyhlere bağlı, Atatürk'e değil, şeyhlere bağlı, anayasaya bağlı değil, şeyhlerin fetvalarına bağlı subayımsılarla ülke istiklali savunulmaz. Bakın, Irak ordusuna Kesnerezani diye bir tarikat hakim oldu ve o tarikat Irak ordusunu Amerikan ordusu karşısında savaştırmadan Amerikalılara teslim etti. Onun için Türkiye'nin farklı siyasi görüşlerde olabiliriz ki de öyleyiz. Türkiye'nin işgal edilmemesini istiyorsanız Bu orduyla daha fazla oynamayın. Ve Atatürk'le de mücadele etmeyin.
Benim bir sorum olacak.
Atatürk'e ancak yenilirsiniz. Atatürk'e ancak yenilirsiniz. Atatürk Anıtkabir'de sizden daha güçlü. Bu gerçeği kabul edeceksiniz ve bu gerçekle yaşayacaksınız. 15 Temmuz'un ertesi günü AKP Genel Merkezi bile kendisini savunmak için Atatürk fotoğraflarını astı bütün genel merkezine. Bu gerçekle yaşarsanız o zaman bu cumhuriyetin ayakta kalmasını temin etmiş olursunuz. Yoksa milli birliği sağlamak mümkün olmaz. Atatürk'süz milli birlik olmaz. Atatürk'süz iç cephede olmaz. Durum budur.
Ediyorum.